Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cilt bakımında kullanacağınız efsane bir maske tarifi ile geldim. Neden efsane diyorum? Gerçekten çok memnun kaldığım bir maske. Kullanacağım iki tane ürün var. Jelatin tozu ve süt. Ölçülerine gelirsek bir çorba kaşığı jelatin tozu, iki çorba kaşığı sıcak süt. Jelatin kolajen bakımından zengindir. Bu da onu cildinizin esnekliğini desteklemek için ideal bir ürün haline getirir. Aynı zamanda jelatin cildin P H seviyesini dengeler, kaybettiğiniz esnekliği onarır. Şimdi gelelim evde yüz maskemizi yaparak yaşlanma belirtilerini, aynı zamanda siyah noktalardan ve ölü deriden kurtulmaya. Şimdi geliyoruz karıştırmaya. Öncelikle bir çorba kaşığı jelatinimizi döküyoruz. Şöyle göstermek istiyorum size. Bunu e, aktarlarda ya da pastanelerde de bulabilirsiniz. Pasta üreten e, pastanelerde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Ardından sıcak sütümüzü yavaş yavaş dökeceğiz, topaklanma olmaması için. İyice eriyene kadar bunu bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Bunu hemen uygulamamız gerekiyor. Çünkü hemen donuyor. Yani iki dakikalık bir süresi var bunun. Şöyle iyice karıştıracağız. Yoğunlaşacak. Yani şerbet kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar maskemiz hazır. Şimdi bunu yüzümüze uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulayacağız. Aslında bunu fırçayla uygulamak daha mantıklı, daha kolay ama maalesef benim tüylü şeylere alerjim olduğu için kullanamıyorum. Ben bir pamuk yardımıyla yüzüme uygulayacağım. Şöyle ayna karşısında her, cildimizin her yerine süreceğiz. Dediğim gibi pamukla çok zor oluyor ama maalesef yapabileceğim bir şey yok. Şöyle siyah noktalara gerçekten çok çok etkili. Şöyle bütün bölgemize uyguluyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi maskenin tamamını yüzüme uyguladım arkadaşlar. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Yaklaşık yarım saate kurur sanırım. Kuruduktan sonra çıkarmak için karşınıza tekrardan geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi maskem kurudu. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Şöyle görmenizi istiyorum. Sanki yüzüme yeni bir e, deri gelmiş gibi. Şimdi bunu şöyle şuradan alttan başlayarak çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle. Biraz çekerken canınız yanabilir. Ee, gerçekten. Şöyle. Biraz canım yandığı için yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Bu maskeyi haftada bir kez yapabilirsiniz. Biraz zor oluyor ama çıkarken gerçekten çok etkili bir maske arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çıkardım arkadaşlar. Yani şu an bile harika. Şimdi ben bir ılık bir suyla yıkayıp geleceğim. Ama yıkamadan önce şunları görmenizi istiyorum. Yüzümden çıkan. Gerçekten. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yüzümü yıkadım geldim. Yani şu şuradaki gerçekten harika yumuşaklık, pürüzsüzlüğü size anlatamam. Özellikle burun kenarındaki siyah noktaları hepsini almış. Gerçekten çok çok etkili. Muhakkak denemenizi istiyorum. E, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.